Evet, bu arada Şenol Güneş şu anda basın mensuplarının bulunduğu noktaya doğru geliyor.
Mesela Talisca ismi çok geçtiği için ben de konuştum Talisca'yla. Daha önceden de konuştum ama daha sonra direkt görüntülü de konuştum. O da çok özlediğini, gelmek istediğini söyledi. Ama iş ekonomiye geldiği zaman yani on milyondan aşağı değil kendisi. E, kulüp. Ya bu, bu bütçeyi verdiğiniz zaman Beşiktaş'ın bilmiyorum bütçe olarak ne kadar fiyatı, şey toplam değeri. Bu karşılanmadığı zaman o zaman yani karşılıyorsan her oyuncu alırsınız, o parayı bulursanız. Ha sponsorları buluyorlar, başkaları para buluyor, onları bilemem. Diğer takımların aldığı transferlere saygı duyuyorum. Bunlar da şartlarına göre yapıyorlar. Satıyor, alabilirler. Bilemiyoruz yani, herkes bir şey yapıyor. Ama sahaya herkes on bir çıkacak. Biz elimizdekilerin en iyisini yapmaya çalışacağız. Bu konuda taraftar olsun, camianın ileri gelenleri olsun, kim olursa olsun bir şey söylüyorsa dinleriz yani. Burada gayet normal bir şey. Ya tabii zaman zaman bu konulara da girmek pek doğru değil ama şunu söyleyeyim yani e, oyuncular hep konuşuluyor, işte mevcut oyuncular bazen uzuyor, gecikiyor, eleştiriler geliyor. Ya bunlar e, yol göstermek için değerlendirmesi gereken bir konudur. Biz de oyuncuları eleştiriyoruz veya medya bizi eleştiriyor. Çünkü yol göstermek, destek olmak için yapılan her türlü eleştiriye saygı duyarız. Başkan ve yönetim de zaten bunun için uğraşıyor. Birçok oyuncular var. Çemberley'inden ben, yani bizim gizli bir şeyimiz yok. Her şeyi biliyorsunuz zaten. Çemberley'le olan bir görüşmem benim de vardı. Ama üç dört günden fazla oldu. Ondan sonraki gelişmeleri bilmiyorum daha, bekliyoruz. Ama görüşmeler var. Onun dışında da görüşmeler var. Yani başka oyuncularla da görüşmeler var. Çünkü oyuncular bazen görüşme yaptıktan sonra kendilerine göre bazı değerlendirme yapıyorlar. O değerlendirmeler ışığı altında takıma gelip gelmeyeceği değişebiliyor. Biz de ona göre alternatif oyunculara bakıyor yönetim olarak. O yüzden gecikmeler olabiliyor. Ee, yani kamuoyunda, futbol kamuoyuna bir şey söylüyorum ama Beşiktaş taraftarının şunda sakin olması gerekiyor. Şu anda hiçbir şey bitmedi. Ama iş daha iyi olsun diye yol göstermeyi evet diyoruz. Ama bunu spekülasyon yap- yapıp da takım üzerinde başkana veya yönetime getirdiğiniz zaman bu kulübün başkanı her şeyi, ona ben de dahil, oyunculara da dahil, personel de dahil, tarafta da dahil destek olmak durumundayız. Onun daha doğru yapabilmesi için sürekli eksi bir şey söylemek doğru değil. Katıldığımız konular vardır. Mesela işte sponsorluk konuşuluyor. Benim konum değil bunlar. Bunlar konuşunca şimdi yarın diyecekler sen yönetici misin? O da doğru. Susunca hiçbir şey söylemiyorsun. Konuşunca başka şey söylüyor. O yüzden diyorum ki sussak mı acaba? E, anlatacağım şey şudur. Yani başkan başarısız olmak ister mi?
Hayır. E peki taraftar? O da taraftar. Başka da taraftar. Ha, daha iyisini yapabilmesi için de para harcanacak. Bütçe, ekonomik, idari, teknik konular. Bunlara göre bir karar veriliyor. Ha, bütçelerin iyi kullanılması, takım kadronun iyi olması bir kulübün en büyük silahıdır. Ama şimdi biz e, e, hiç beklenmeyen bir şekilde büyük bir para verip de ki oyun transfer böyle bir şey bazen çıkmayabilir. Kulübü daha zor durumda bırakmak istemeyiz ama başarılı olması için en iyi transferi yapmasından yanayım. Bunu ben de istiyorum, başkan da istiyor. Bazen diyor en iyisini yapalım. Biz de diyoruz ki en iyisi olsun. Bunu birlikte konuşuyoruz zaten. Ee, hep bu konuşmalardan şu çıkarılıyor. Sanki e, başkan bunların hep olumsuz tarafını istiyor veya hiçbir şey yapmıyor. Hayır, yapıl, yapılıyor ama yapılanlar yeterli olma, olmayabilir. Biz de şimdi takımı çalıştırıyoruz. Saha çıktı, oynamadığı zaman eleştiri alacağız. Ama bunu yıkmak üzerine, yok etmek üzerine kim yapabilir? Beşiktaş'ta olmayan yapabilir. Başkası yapmaz yani. Bizim çok konuşuldu, onu gördüm. Ben de bu ara sosyal medyaya bazı arkadaşlar sayesinde e, takip ediyorum. Bakıyorum ki herkes işte bir sosyal medya, medya me, e, mecrası açıldı ve orada konuşmak istiyor. Orayı doldururken e, bizi boşaltıyorsunuz, takımı boşaltıyorsunuz. Yani oyuncuları, takımın havasını kaybetmek doğru değil. Oysa transfer yapmamışsak, eksik yapmışsak bizde konuşacak bir şey yok demek. Gidin başka yerde konuşun. Başkalarını konuşun. Yapanları konuşun. Şu anda bizim e, acil yani on bir olarak e, orta sahadan hücuma dönük bir yani zenginlik olacağını düşünüyoruz. Takıma katkı yapacağını, bir de kenar oyuncusunun öncelik olduğunu. Bir diğeri stoperde e, yani şu anda elimizde var dört stoper olsun diye. Çünkü biz daha önce konuştuk, biliyorlar. Montero ve Aydın Asiş'le ilgili e, gitmesini düşündüğümü söyledim. Şimdi bunu söylüyorum maçtan önce ama bu maçta ihtiyaç duyabilirim ona. Onu da bilemem çünkü duruma göre değerlendireceğiz. Ama bu var. Bir de işte Türk oyuncu statüsü var. Onu da değerlendiriyoruz. Yani Türk oyuncu veya mavi kartlı oyuncu da düşünüyoruz. Var. Kim olursa olsun rakip ciddiye alıyoruz. Yani iki maçta da gördünüz. Bu maçta da olacak. Belki zor olacak ama geçelim onları. Yani onlar bize bir güven, bir enerji verecek diye düşünüyorum. Bu da kamuoyuna da verecektir. Çünkü ne yaparsanız yapın, işte transfer, idman yaptınız, transfer yaptınız, dinlendiniz, çalıştınız. Seyirci sahaya bakacak yani. Ama şunu söyleyeyim, Beşiktaş ailesi ve takımı e, maharetli, asaletli ve cesaretli bir takım olarak sahada olacak. Biz buna uygun davranacağız. E, sabırlı olacağız, çalışacağız. Ama bu arada da olabildiğince ekonomimiz gücüne de uygun olarak oyuncular alacağız. E, resmi maçlarımızı oynadık iki tane. Şimdi Neftçi ile tekrar devam edecek. Ligler de ondan sonra başlayacak. Rakibimiz e, İyi pas yaparak teknik bir takım, e, pas yaparak oyun kurarak oynayabilen takım, iyi bir takım. E, futbol adına iki taraf için hem bizim hem onlar için iyi olacağını düşünüyorum. Bir de Azerbaycan'la olan ilişkilerimizi düşünürsek onlar da bizi tanıyor. Bir de renk olarak renktaşız. Yani iki siyah beyaz olacağı için daha önce yakınlığımız var.
İki siyah beyaz.
Ee, daha önce de sahalarını da biliyoruz. Güzel bir sahaları vardı. Bu zemin o zaman iyiydi ama biraz şimdi daha yine bozuk diyorlar ama yine de ee, evet, tren maçına göre daha iyi bir saha olacağını düşünüyoruz.
Milli takımdayken de kullanmıştınız o sahayı hocam.
Ee, hem futbol seyircisi olarak da heyecanlı bir taraftar, futbol sever göreceğiz. Daha önce de sabah takımıyla oynamıştık orada. Bir hazırlık maçı yaptık. Bizim onlara, onların bize bir yabancılığı yok. Ee, güzel maç olmasını bekliyoruz. Ee, hedef olarak tabii Beşiktaş olarak bu turu da geçmek istiyoruz.
Hüseyin abi. Hocam. Eve gidiyorum.
Yok o şey yapacak.